1, 2, 3. Atatürk ölmedi.
Daha yüksek.
Daha yüksek. Atatürk ölmedi.
Ölmedi.
Yüreğimde yaşıyor.
Daha yüksek daha.
<laughs> Daha yüksek.
Atatürk.
Atatürk.
Mustafa.
Mustafa Kemal. <laughs> Daha yüksek. <laughs> 1, 2, 3. Atatürk ölme.
Atatürk. Kemal ölmedi. Yüreğimde
Yaşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Atatürk, Atatürk
Ölmedi.
Yüreğimde yaşıyor. Uygarlık.
Kırmızı da.
Evet, kırmızı. Bir şey söyleyelim. Atatürk yoktu, düşman çoktu.
Ben söyleyeceğim.
Buyur sen söyle.
Sen de söyle.
Tamam. Önce sen sonra ben. Başla.
Ben bilmiyorum ki.
Atatürk yoktu.
Atatürk yoktu.
Düşman
Düşman oldu.
Çoktu.
Çoktu.
Atatürk geldi.
Atatürk geldi. Düşman gitti.
<laughs> Düşmanlar mı gitti? Bu güzel yurdu bizlere verdi.
Bizi vermedi.
Bizlere verdi. Peki İzmir Marşı'nı da söyleyelim mi?
Bizi vermedi.
Kime verdi?
Mutlu verdi.
<laughs> Peki İstiklal Marşı'nı değil. Neyse İzmir Marşı'nı söyleyelim. İstiklal Marşı'nı daha ezberleyemedim. Ezberledin mi? Tamam. O zaman İstiklal Marşı'nı söyleyelim. Korkma sönmez bu şafak. Söyle.
Onu söyledik.
Söyledin mi?
Bitti.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Yolda çiçeğim düştü.
He, yolda çiçeğin düştü gidin gelirken değil mi?
Evet.
Evet, olsun. Altı.
Bulut gelmişti.
Evet.
Sonra ağlamıştım.
Oraya bak bakalım, bir kere poz verelim, şöyle yap bayrakları.
Gidelim.
Güle güle Atatürk. Görüşürüz. Arkadaşlar 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Söyler misin bir yüksek sesle? Zafer Bayramınız kutlu olsun.
Babalarımızı kutlu olsun.
Zafer Bayramınız kutlu olsun. Daha yüksek. <laughs> Daha yüksek. Söyle.
Hayır, onu söylemiştim.
Ne söyleyeceğiz? Zafer Bayramınız kutlu olsun. Söyle bağırarak yüksek sesle. 1, 2, 3. Zafer Bayramınız kutlu olsun. Hoşçakalın.